Çukurova Üniversitesi Tarım Ekonomisi Bölümü tarafından <clears throat> yapıldı. Biz özellikle fakültelere, daha sonra ziraat fakültelerinin dışında iktisat fakültelerine davetiye gönderdik. Kaç kişi talip oldu biliyor musunuz? 3 kişi. 3 kişi talip oldu. Bunlardan bir tanesi bildirili, diğer ikisi dinleyici. Daha sonra biz bu işi herhalde zamanlamasını iyi yapamadık diye oturduk. Oğuz arkadaşımla birlikte. İkinci teşebbüsümüz 1991 yılında oldu. Buna çok titiz bir çalışmayla başladık. Orman fakülteleri de dahil olmak üzere Hacettepe, Orta Doğu, Bilkent, oralara davetiyeler gönderdik ve çok miktarda başvuru oldu. Ve mutlu olduk tabii buna. Ancak bu kongreyi gerçekleştirmemize de Hüseyin engel oldu. Diyeceksiniz hangi Hüseyin? Saddam Hüseyin. Saddam Hüseyin bir çıkartma yaptı Kuveyt'e. Ondan sonra oradan Abu Dhabi'ye bilmem nereye derken bir laf dönmeye başladı. Adana'nın yanında İncirlik Amerikan üssü var. O Amerikan üssünü bombalayacakmış diye. Bizim arkadaşlardan bunu duyanlar derhal Adana'da dahil olmak üzere toz oldular ve biz kongreyi gerçekleştiremedik. Daha sonra bu Ankara'daki, Ege'deki arkadaşlar dediler ki ya sizin burada bir uğursuzluk var. Bir daha siz teşebbüste bulunmayın da bunun yerini değiştirelim. Hem de İncirlik'ten de uzak olsun. Nerede yapalım bunu? Bunu İzmir'de yapalım dediler. <laughs> Ve böylece Ege bu şanssızlığı kırarak işi başlattı. Gerisi de geldi. O zaman bir tane başvuru vardı bildirili. Şimdi bilmiyorum kaç yüz tane var. Hangi seviyelere geldik. Bir de eğitimle ilgili bir iki noktaya değinmek istiyorum Sayın Başkan. Çok uzatmayacağım, narkoz vermeyeceğim. Şimdi bu eğitimi nasıl düzeltiriz diye biz 1992-93 yıllarında bir çalışma yaptık. Bu konuda en ileri ülke Amerika Birleşik Devletleri. Dilek Hanım da Amerika Birleşik Devletleri'nde doktora yapıyordu. O zaman tabii bu internet falan yok. Biz bir mektup yazdık.
Dilek Hanım'a dedik ki oranın belli başlı üniversitelerinde bu tarım ekonomisi departmanlarında hangi dersler veriliyor, bu derslerin içeriklerini ve bu dersleri nasıl öğretiyorlar? Yani eğitim öğretim yöntemi nedir? Bunları derledik, toparladık, getirdik. Bölümde bir uygulama yapalım dedik. Bölümde bir uygulama yaptık. Ne oldu sonuç? Sonuç çok dramatik. 200 tane öğrenci almıştı bu dersi. 8 kişi geçti, gerisi kaldı. Ne demek bu şimdi gerisi kaldı? Önümüzdeki yıl 200 öğrenci artı 190, 186 öğrenci daha. Hadi bakalım karşımıza çıktı. Yaklaşık 400 kişilik bir grup, anlatabilirsen dersi anlat bunları. Yani söylemek istediğim husus şu, özet olarak bu çok çetrefilli bir konu. En modern teknikleri de kullansanız, eğer buğday 3. sınıfsa 1. sınıf ekmek çıkmıyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, buyurun.
Evet, Sayın Başkan, ben öncelikle katkılarından ve önerilerden dolayı teşekkür etmek istiyorum Sayın Hocalarıma. Cengiz Hocam, Bakanlığın tarım ekonomistleriyle ilgili istihdam anlamında öngörüsüyle ilgili bir soru sormuştu. Şu anda Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nda 1000'e yakın tarım ekonomisti çalışıyor hocam. Bunu isim isim ve kurum kurum biliyoruz. Tarımsal Araştırmalar ve Genel Müdürlüğü, Politikalar Genel Müdürlüğü'nde bizim çalıştığımız birimde de yaklaşık 100'e yakın tarım ekonomisti görev yapıyor. Öncelikle Genel Müdürlüğüm olarak öngörü anlamda Genel Müdürüm dün açıklamıştı. %50'lik bir artış öngörüyoruz. Yani norm kadro 146-150 civarında. Yine Türkiye'deki tarımsal kuruluşları, il müdürlükleri, diğer kuruluşlara dikkate aldığımızda, bizim şubelerimiz de dikkate aldığımızda her şubeye bu sayıya göre bir kişi anca düşüyor. Bu yetersiz, bu anlamda da %25-30 gibi bir artırım öngörülüyor. Ama önemli olan sadece Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı değil, bizim alanımızla ilgili diğer alanlarda da istihdam anlamında düşünülmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Bu anlamda bizim Milli Eğitim Bakanlığı ile yapmış olduğumuz son dönemde bir birlikte yürüttüğümüz projemiz var. Meslektaşlarımızı yüksek lisans için yurt dışına gönderiyoruz. Ve geldiklerinde de bizim TAGEM'e bağlı araştırma enstitülerinde göreve başlayabiliyorlar. İlk dönem 250 kontenjan almıştık. 25 tane tarım ekonomisti kontenjanı verildi. Bundan 5 kişi gönderebildik. İkinci dönem Milli Eğitim Bakanlığı kontenjanları da olmadığı için 50'ye düşürdü. Bundan da 5 kişi kontenjanımız var. Son dönem şu anda 100 kişilik bir kontenjan ayrıldı. Buradan da 10 kişi tarım ekonomisti var. Yani onun da %10'u bize ayrılmış durumda. Bunu da burada duyurmuş olayım. Bu konuya da eğer hocalarımız hassasiyet gösterir, öğrencilerini gönderirse inşallah onları gönderir ve döndükten sonra da kurumlarımızda çalıştırırız diye düşünüyorum.
Canan Hocam'ın dille ilgili bir tespiti oldu. Hocam size katılmamak mümkün değil. Tabii ki orta öğretimde bu işin çözülmesi lazım ama Türkiye'deki tüm orta öğretimlerindeki öğrenciler aynı seviyeyle üniversitelere geldiği zaman üniversite düzeyinde çözen bir bazı üniversitelerimiz var. Bu anlamda bir şey yapabilir miyiz anlamda söyledim onu. Sizin dediğiniz ideal olanı. Teşekkür ediyorum. Yine Sayın Başkanımızın bir açıklaması olmuştu. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Ben burada Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı temsilen bulunuyorum ve onun adına konuşuyorum. Sayın Bakanımız Mehmet Mehdi Eker Bey bu konuları benden daha iyi biliyor. Meslektaşımız ve de her platformda takip ettiğini ben biliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Erkan Hocam.
Ufak bir şey.